Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Can dostlarım, bunlar birer genel bakımlardır ama sizler genel bakımlara da bireysel danışmanlıklara da gösterdiğiniz yoğun ilgi ve bu ilgi için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Ramazan'ın bolluğu, bereketi, huzuru, mutluluğu sizin ve sevdiklerinizin, sizin ve ailenizin üzerinde olsun. sıfır beş otuz dört sıfır altmış iki elli üç sıfır sıfır numaralı telefondan, WhatsApp'tan yazarak özel danışmanlıklar, bireysel danışmanlıklar hakkında aklınıza takılan, merak ettiğiniz, öğrenmek istediğiniz tüm detayları yazarak öğrenebilirsiniz. Niyetim niyetimdir, dileğiniz dileğimdir. Zamansız zamana niyetlendiğim bakımlarımı, kolektifin en yüksek hayrına niyetlendiğim bakımlarımı denk geldiğiniz zaman gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Ama canlı yayınlarda olmaya niyetleri, dilekleri, pozitif enerjileri aynı anda göndermeye, uyumlanmaya gayret gösterelim can dostlarım. Genel bakımlarda sağlık, aşk, aklımdaki kişi, kalbimdeki kişi, çocuklarım, miras, mahkeme. Yakın gelecek dediğim tüm detayları görmek için niyetleniyorum ve videomu sardırmayan tüm gönül dostlarıma hediye ediyorum. Bilginiz olsun. Şimdi harf kesemden önce harf seçerek uyumlanma istiyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. İlk harfim Bursa'nın B'si. İkinci harfim Adana'nın A'sı. Üçüncü harfim Konya'nın K'si. Dördüncü harfim Zonguldak'ın Z'si. Son harfim Edirne'nin E'si. Hayır, beş olmuş. Bir tane daha seçeceğiz. Son harfim Fransa'nın F'si diyorum. İsminde, soy isminde. Aklındaki kişinin isminde, soy isminde. Sevdiğin, niyetlendiğin bir kişinin isminde, soy isminde bu harfler olabilir. Harflerin tuttuysa buyur yorumlara sabitle can dostum. Ben önce niyetimi tekrardan abonelerime özel ve videomu sardırmadan izleyenlere özel açtığımı hatırlatmak istiyorum.
Şöyle sizlere fincanınızın da içini göstermek istiyorum. Ondan sonra enerjiler, niyetler, dilekler geldiyse hep beraber başlayabiliriz can dostlarım. Telvelerime ilk baktığımda ilk yansıyan bir ev değişikliği var. Bu en çok sana iyi gelecek diyebilirim. Aslında bu ev değişikliği birlikte yaşadığın insanlara, aynı çatı altında ev değişikliği yaptığın herkese iyi gelecek ama sana da çok çok daha fazla iyi gelecek. En çok senin işine yarayacak. Bu ev değişikliğiyle beraber değişen bir çevren. Bununla beraber de iyi dostların, iyi arkadaşların olacak. Bu değişikliği yadırgamamalısın. Özellikle ev değişikliği karşına çıktığı zaman her şeyi oluruna bırakmalısın. Benden tavsiye. Tabii sen bilirsin ama bil ki bu yeni değişiklik, bu ev taşı, taşınması alma olur, kiraya çıkma olur ama burada var olan bir ev değişikliği. Eğer bu ev değişikliğini karşına çıkarsa hiç tedirgin olma. Hiç korkma, yadırgama. Adeta her şeyi oluruna bırak, sana çok iyi gelecek. Zaten senin niyetinde de bir ev değişikliği varsa aldım kabul ettim demen yeterli. Canım benim, anlık enerjine baktığım zaman yıldızının çok karışık olduğunu görmekteyim. Özellikle kafanda acil çözmen gereken şeylerin planlarını yapıyorsun ya da yapman gerekiyor ama içlerinde iki tanesi çok ama çok önemli. Eğer bunları çözersen, bu ikisini çözersen, özellikle arka arkaya kısa zamanda hayatına girecek iki güzel yenilik ve senin hayatını etkileyecek can dostum.
Her şeyin çok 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 hızlı olmasını, artık mutluluk istediğini, isteklerinin çarçabuk, hızlıca gerçekleşmesini isteyen gönül dostlarım var. Fakat senin için her şeyin bu kadar hızlı olması çok çok iyi olmadığını, hızlı olmak her zaman çok iyi olacak demek değildir diyor telvelerim. Burcun, burcunun etkileri tam bu sıralarda etkilerini üzerine veriyor. Sıkıntıların çok çok daha fazla büyümeden adımlarını atarsan her şey senin için güzel olacak. Ama çabuk olsun, tez olsun diye değil, geç olsun, güç olmasın, hayırlısı olsun diye dualarını sabitle can dostum. Hanenden, evinden, bavul elinde, çantası elinde çıkıp bir daha geri dönmeyecek. Yani bir evlilik olabilir, tamamen ev değişikliği yapma gibi bir olay olabilir. Bir kişi görüyorum. Üzüleceksin. Ama tam da böyle e, yanı başında, olayın yanı başında tam da bir düğün, bir nişan gibi bir kalabalık gözüküyor. Bu da mutlaka ki gidecek olan kişi evlenip huzurlu, mutlu bir yuva kurmak için, bir ilişki için, bir birliktelik için ayrılacak. Sen veya çocukların niyetinde böyle bir evlilik, evden ayrılma, eşyanı toplayıp yeni bir ilişki, yeni bir hayat, yeni bir ev şekli düşünüyorsan tam sana göre çıkmış. Özellikle etrafının, senin, çevrendekilerin bu toplulukla, bu duygularla, evlilikle haşır neşir olduğunu, mutlu olduğunu söyleyebilirim. Sana uyduysa aldım, kabul ettim demek yerinde. İkili ilişki için girdiysen, ikili ilişkide bariz kıskançlık var. Kıskanan mısın, kıskanılan mısın fark etmiyor ama fazlası var bu ilişkide.
Fazlasından uzak durun. Çünkü kıskançlık her ilişkiyi fazlası yıpratır. Bu ilişkiyi de, senin ilişkini de yıpratacak gibi gözüküyor ya da yıpratmış, bilgin olsun can dostum. Fazlasından kaçın. Hayatında sana yardım etmek, yanında olmak, arkanda olmak isteyen birisi var. Sürekli bunu dile getiriyor, göstermeye çalışıyor. Ama sen bu insanı sürekli elinin tersiyle itiyorsun, eziyorsun, ezip geçiyorsun. Hangi konuda sana yardım etmek istese, gerek parasal, gerek konuşarak, sözleriyle de, varlığıyla da, maddiyatıyla da, duygularıyla da seni ikna etmeye başaramadığını, her konuda ona karşı çıktığını söyleyebilirim. Fakat acil olarak bazı konularda onu dinlemelisin. Hatta dinlemekten de öte dediklerini birebir uygulamalısın. Hatta para, farklı yardımları da varsa onları da görmeli, kabul etmelisin. Beklenen bir şey var. Beklenen bir şey, bir iş iyi sonuçlanacak diyebilirim. Bu iyi sonuç ailecek rahatlayacağınızı söylüyor. Tabii rahatlamanın sonrasından da belli bir zaman sonra da iyi anlamda değişimler başlayacak. Süper. Yakın zamanda ele geçecek, haneye gelecek bir mal, bir parayla beraber yükseliş var. Yükseliş dönemine geçeceğin doğrudur. Ama bu tek değil, aileye özel bir duygu, aynı çatı altında olduğun kişiler ya da birlikte yaşadığın eşin, ailenle beraber bu yükseliş söz konusu. Ama eline gelecek parayla beraber eşya alma, yatırım yapma, mal mülk edinme söz konusu olabilir. Tabii ki hangisi senin hikayene uyuyorsa aldığım, kabul ettiğim demelisin.
Hayatın alt üst olmuş. Gelen vurmuş, giden vurmuş. Birden fazla sıkıntının üst üste geldiğini, umutsuzluklarında çoğaldığını söyleyebilirim. Evet, hayatında alt üst olmuş bazı şeyler var. Ama bunlar zaten düzene bile girmeye başlamış. Sıkıntıların çok olduğu için bunlar devede kulak gözükebilir ama düzene girmeye başlamış. Sen bu aralar sıkıntılarına, üzüntülerine, dertlerine, hayatını alt üst eden şeylere değil, bu aralar kendi iç sesine iyice dinlemeli, ona göre davranmalısın. Kendini farklı düşüncelere, farklı konulara odakla. Zaten sıkıntılar çözülmeye başlamış. İnşallah hepsi de son bulacak. Dostum dediğin, arkadaşım dediğin bir kişinin senden iyilik, senden yardım beklediğini söyleyebilirim. O kişi sıkıntılı bir dönemden geçiyor. Zor bir durum var, üzerinde hakim. Ona yardım etmelisin. Senin için zor, uğraştırıcı olsa da yanında olmalısın. Ettiğin yanına kar kalır. Kalmaz deme, kalır. İyilik ettiysen iyilik bulursun. Kötülük ettiysen kötülük. Sen ona iyilik et, gün gelir o da sana iyilikte bulunur. Ayrıca yanında da olur diyor benim telvelerim. Aklındaki kişi kalbindeki kişiyle uyum yüzden yüzde altmış yetmiş çıkmış. Bu kişi çok yakın zamanda, yakın bir gelecekte sana bir sürpriz yapabilir.
Bu sürprize aslında sevineceksin ama aranızda bir ağız dalaşı, bir tartışma yaşayabilirsiniz. Benim duru görü enerjim bunu büyütmemeniz gerektiğini, bu sürprize odaklanmanız gerektiğini, birbirinizle yarışmaktan, rekabet duygusundan uzaklanmanız gerektiğini söylüyor. Aslında mükemmel bir çift olabilirsiniz. İlişkide şansınız yüksek. Eğer sen gerçekten kendinle bir yüzleş. Gerçekten bu kişiyi seviyorsan emin ol ki bu kişiyle güzel bir ilişki yaşayabilirsin. Tabii ki seviyorsan ama önce bu duyguyu netleştirmelisin. Ama sevmiyorsan zaten çok da önemi yok. Ama sevdiğin netlikle ben vazgeçemem. Benim aklımdaki kişi, kalbimdeki kişi bu olmalı. Netliğini kendine söylüyorsan bil ki seninle güzel bir ilişki kapıları açılacak. Etrafında olup biten, biten şeylerin farkındasın ama e, bir şeyler sana açık açık söylenmiyor. Sen olup bitenleri kendin fark edeceksin. Ve o zaman anlayacaksın olayın gerçek yüzünü. Etrafında olup biteni fark ettiğin zaman bazı durumlar değişecek. Tabii değişecek durumlar senin hikayene benziyor. Hikayene uyuyorsa aldım kabul ettim diyeceksin. Ama öğrenmenle beraber, algılarından beraber, anladığın şeylerle beraber bil ki e, senin bu konuda şansın da açık olacak. Çünkü fırsat var. Fırsat kapılarının açıldığını söyleyebilirim. İlişkin konusunda endişelerin varsa, tedirginliklerin varsa bil ki romantik, sürpriz, ilişki yaklaşımındaki umut, huzur, mutluluk hepsinin peş peşe geleceğini söylüyor.
Telvelerime güven, ben de kalmaya devam et. Yakın gelecekte paylaştıklarım sana uyuyorsa aldım, kabul ettim yorumlara mühürlemen yeterli can dostum. Şimdilik yorumumda, falımda gördüğüm detaylar bu kadar. Sevgiyle kalın. Aklımdaki kişi kalbimdeki kişiyle tutan tüm yorumlar sana gelsin. Daha detaylı soru sorarak bakım yapmak, yaptırmak istiyorsan bizlere ulaşabilirsin. İyi ki varsın, iyi ki bizimlesin. Yeniden tekrardan görüşene kadar, yeni bir canlı yayına kadar hoşça kalın, dostça kalın.